Herkese merhaba. Barfiks nasıl çekilir? Yeni başlayanlar için barfiks önerilerini bu videoda bulacaksınız. Ben Sağlıklı Hoca ve size harika teknikler anlatacağım, göstereceğim bu videoda ve sonrasında siz de düzenli çalışarak rahatlıkla barfiks çekebilir hale geleceksiniz. Az sonra vereceğim bu teknikler öncesinde ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu şekilde demiri tuttuğunuzda veya işte o an barfiks çektiğiniz platformu avuç içleri demire dönük şekilde tuttuğunuzda bunun adı İngilizcesi pull up'tır. Kendini yukarıya çekmektir. Nizami barfiks budur. Sallanmadan ve nizami bir şekilde aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya olacak şekilde. Ancak avuç içlerinizi kendinize doğru çevirdiğinizde ve şu şekilde tuttuğunuzda bunun adı literatürde chin up olarak geçer. Çene yukarı olarak geçer. Burada bir tık daha işiniz kolaydır. Çünkü şu pazu kasları, biceps kasları bir tık daha güçlü olduğu için yukarı çekişte sizi daha iyi desteklerler. Ama dünyada en çok bilinen ve uygulanan, literatürde adı geçen pull up şu, şu tutuşla kendinizi yukarı aşağıya doğru çekip bırakmanızdır. Şimdi hocam ben bir tane bile çekemiyorum. Ki görüntülerde de görüyorsunuz böyle birçok insan var. Ee, ya da işte kilolu olabiliyor ya da kas gücü yetersiz olabiliyor ve bir tane bile çekemiyor. Şimdi bu kişilerin direkt barfiksle başlaması çok da mantıklı değil. Önce altyapıyı sağlamanız lazım. İlerleyici egzersiz yaklaşımına göre e, basitten zora doğru gitmeniz lazım. Peki ama en basit şekliyle barfiks'e nasıl başlarız? Arkadaşlar, barfiks'e başlamak istiyorsanız bir tane demir buluyorsunuz. Malum pek çok yerde fitness park aletleri var. Veya böyle bir spor salonunda işte şöyle barlar var. Özellikle şu Smith Machine arkamdaki. Bu kafesin içinde de o demiri aşağıya doğru alıp yere doğru bağdaş kurar gibi oturuyorsunuz ve kendinizi yukarı ayak desteğiyle çekip tekrar aşağıya doğru iniyorsunuz. Yani ayağınızdan ufak bir destek alarak o anda kanat kaslarınızı sizi yukarıya doğru çekmekten görevli olan kaslarınızı ki barfiks'te karın kası da çok iyi çalışır. Tüm gövde kasılarak cevap verir. Zor bir harekettir. Altyapı gerektiren bir harekettir. O yüzden e, bir altyapı kurmamız gerekiyor. Belli bir kas gücüne ulaşmamız gerekiyor. Yani birinci en basit teknik, ayakları bağdaş kurar gibi yere koy. Ekranda da görüyorsunuz. Kendini yukarıya doğru çek ve aşağıya doğru indir. İkinci tekniğimiz loop band denilen böyle bir yekpare bir e, direnç bandımız var, egzersiz bandımız var. Ben Senk Band marka e, olanını kullanıyorum. Bunu yukarıda barfiks demirinden ufak bir düğümle geçiriyorsunuz. Diğer aşağıda kalan ucunu dizinize bağlıyorsunuz. Bağlıyorsunuz derken dizinizi içine koyuyorsunuz. Bu band kalın ve gergin olduğu için atıyorum siz yetmiş kiloysanız aslında yukarıya bu bandın da yardımıyla kırk kilo, otuz beş kilo gibi daha yani yarı yarıya yukarıya çektiğiniz kiloyu azaltıp altyapı size oluşturmaya başlıyor.
Hocam benim gittiğim bir spor salonu var. Orada nasıl başlarım? Spor salonlarında barfix'te başlamaya yönelik istasyonlar vardır. Barfix istasyonları. Burada da yine yüksekliğini, direncini ayarlayarak kendiniz yukarı aşağı çekebiliyorsunuz. Hocam benim olduğum salonda bir e, barfix istasyonu yok. Ne yapabilirim? Her salonda mutlaka bulunan lat pull down denilen e, bir, yani şu latissimus dorsi kası, kanat kası olarak literatürde geçer. Genellikle onu gösterir. Şöyle yukarıdan tutup geniş tutuşla aşağıya doğru çekersiniz ve bırakırsınız. Lat pull down hareketini de yine spor salonunda yaparak barfiks altyapınızı artırabilirsiniz. Ama tabii bu yine serbest vücut ağırlığıyla yaptığınız çalışmaların yerini tutmayacaktır. Sadece destekleyecektir. Bunun yanı sıra nizami barfiks çalışmaları da yapmanız gerekiyor. Hocam makinem yok. E, o dediğiniz loop band'dan da yok. E, ne yapabilirim? Ama bir arkadaşınız vardır mutlaka. Arkadaşınızla parka gidiyorsunuz. Demirleri tutuyorsunuz. Arkadaşınız arkadan ayaklarınızı destekleyerek, o da tabii squat pozisyonuyla şu şekilde güvenli iniş kalkışta sizi yukarıya doğru hafifçe itiyor ve aşağıya doğru indiriyor. Yukarıya doğru ayaklarınızı ayak bileklerinizden tutarak kaldırıp indiriyor. Yani arkadaşınız da bu arada biraz kendisi de çalışmış olacak. Çünkü sizin ağırlığınızın bir kısmını ona aktarıyorsunuz. Bu şekilde de barfiks altyapınızı oluşturabilirsiniz. Ee, benim askerde çok işime yaramıştı. Özellikle sekiz barfiks çekenler çarşıya çıkabiliyordu. Çekemeyenler e, garnizonda kalıyorlardı. Ben her zaman çarşıya çıkabilen şanslı kişilerden birisiydim. E, barfiks hayatın her alanında açıkçası vücudun etkili bir egzersiz yöntemlerinden birisi, vücudun çalıştırılması anlamında. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Genellikle arkadaşlar iddiaya girmeyi seviyorlar. Kaç barfiks çekebiliyorsun falan. E, Bu tarz böyle challenge, meydan okuma ortamlarında çok, özellikle biz erkeklerin arasında meşhurdur. Şınavıdır, barfiksidir, mekiğidir. Böyle ufak meydan okumalar olur. Hani orada biraz hocam sırıtmayalım, böyle bu işin hakkını verelim diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. E, bu arada e, bir de CrossFit'te yapılan bir tarz var. Böyle hafif sallanarak e, o şekilde de yapabiliyorsunuz. Veya bizim e, yine demirde işi biraz daha eğlenceli hale getirmek için sallanarak ve bel vurarak yaptığımız bir tane var. O sallanarak bel vurarak yaptığınızda da o sallanmanın verdiği ivmeyle kendinizi yukarı rahatça çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Örneğin işte sallanmadan on tane bile çekemeyen bir kişi sallanarak yirmi otuz tane bile çekebiliyor. Ee, orada da açıkçası ince bir nüans var. Ee, dediğim gibi e, benim sizlere önerdiğim ilerleyici egzersiz yaklaşımı nedir bu? Basitten zora. En kolaydan başla, bir üstüne geç, ortaya gel, bir üstüne geç, biraz zora geç ve daha sonra nizami zor olan harekete kadar ilerleyerek gidersek ne olacak? Sakatlanmayacağız. Ne olacak?
Doğru bir şekilde ilerlemiş olacak ve son olarak da istediğimiz hedefe ulaşmış olacağız. Sakatlıktan kaçınarak ve güçlenerek ve hedefimize ulaşarak barfiks çekebilir hale geleceğiz. Ee, dediğim gibi ister tek başınıza ister antrenman arkadaşınız, buddy'nizle beraber, e, Türkçesiyle yaren de <laughs> denilebilir. Onunla bu çalışmaları yapabilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. En sağlıklı ve fit videolar burada sizlerle olmaya devam edecek. Bunlardan haberdar olmak için aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. E, yorumlarınızda da görüşlerinizi önemsiyorum, takip ediyorum. Yetişebildiğim oranda cevaplamaya çalışıyorum. Hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Sağlıkla kalın çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.